Selam dostlar, nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Evet, neredeyiz bugün? Şöyle Saglazos'tayız arkadaşlar. Bugünkü ziyaretim Sagalassos. Sizinle beraber bir gezelim bakalım. Buranın güzelliklerini hep beraber görelim dostlar. Hemen şöyle birinci kapıdan giriyoruz. Şöyle sağlı, sollu bu güzellikler. Arkadaşlar kusuruma bakmayın, gerçekten biraz nefes nefese kaldım. Çünkü çıktığım yer çok yüksek. Şöyle hemen döneyim. Çıktığım yeri göstereyim dostlar. Ta şu ileriden geliyorum. Gerçekten nefes nefese kaldım. Mükemmel bir güzellik. Mükemmel. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim ben size. Şu anda biliyorsunuz küçük bir kaza geçirmiştim. Tek elimle çekiyorum. Artık ne kadar randımanlı olur ne olur bilmiyorum ama en güzelini size sunmaya çalışacağım inşallah. Buyurun bakalım hep beraber bu güzellikleri gezelim. Hep beraber görelim arkadaşlar. Bugün havada çok güzel. Muazzam bir güzellik var. Biraz esiyor ama güzel mi güzel. Harika yapılarıyla. Nefis manzarasıyla. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Bugün biraz kalabalık. Fazla sesim çıkmayabilir. Gidelim bakalım. Hemen bir kapıdan çıkıp ikinci bir kapıdan öbür tarafa geçiyorsunuz.
Şuradan gidelim bakalım buralarda ne var. Küçük küçük yapılar var arkadaşlar burada. Bazı yerler o kadar kocaman ki gez gez bitmiyor. Bazı yerlerde böyle küçük odacıklar gibi. Tabii nasıl kullandılar bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Küçük bir koridordan giriyorsun. Ufaklı, irili ufaklı yerler bekliyor. Bakın hemen şöyle. Şurada da bir tane dibek var. Bakalım o neyin nesiymiş. Şaşmadan düşmeden. Bakın hemen eski insanların kullandığı artık dibek midir, başka bir şey için mi kullanıldı onu da gerçekten bilmiyorum. Burası gezmekle bitmiyor arkadaşlar. O kadar büyük bir yer ki. Şöyle göstereyim. Dağ, taş, ova ama manzarası mükemmel arkadaşlar. Hemen şu karşı dağda dediklerine göre İskender'in askerlerin eğittiği bir alan olduğunu söylediler. Tabii o taraf biraz daha uzak, gidemem. Şu anda felaket bir rüzgar var. Biraz daha çıkıp detaylısıyla sizden paylaşayım aziz Allah. Hemen şöyle arıklar yapılmış. Dedim ki çok değişik. Yani bilmece gibi, gerçekten bilmece gibi burası. Çözmek mesele. Bakın. Buraya çıktım. Çıktığım yer tam zirve değil. Ama manzarası müthiş dostlar. Müthiş. Her tarafta ayrı bir güzellik. Her tarafta ayrı bir esrarengizlik. Ve ta zirvelerde tiyatro gibi bir yer var orası. Zeus'un tiyatrosu. <laughs> Bakın. Hemen insanlar resim çekiyor, eğleniyor.
Çok güzel ya. Şuradan hemen ilerleyelim bakalım. İçeri doğru. Buranın giriş ve çıkışı arkadaşlar. Gerçekten harikalar diyarı gibi bir yer. Hemen şöyle yavaş yavaş suya doğru gidelim. Buranın suyuna şifalı su diyorlar. Hiç kesilmeyen bir su. Dağların eteklerinden, işlerden gelinen bir su söyleniyor. Her gelen buradan <laughs> su içmesi gerektiği söyleniyor. Bakalım içilebilecek su mu bilmiyorum ama gidelim bakalım. İnsanlar eğleniyor. Gerçekten mükemmel bir güzellik.
Buranın suyunun şifalı olduğunu söylediler arkadaşlar. Bakalım ne kadar doğru. Tabii birkaç kişi bilenler varsa soracağım. Gerçekten şifalı bir su mu? Hiç kesilmeyen su mu? Onu da bilmiyorum. Tabii ki elbette bileni vardı buranın. Evet dostlar, başka bir bölümde, başka bir serüvende görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.